Tamam. Evet, okul turnuvaları, futbol turnuvaları severdim eskiden. Yani zaten futbol turnuvalarına hani genelde cinsiyetçilik gibi olmasın, hani erkek öğrenciler katılırlar. Erkeklerin de yüzde yirmisi spor için, spor aşkıyla, yüzde sekseninin de ne aşkıyla katıldığı belli yani. Hani ya bir manitacılık durumu vardır ya da ya futbol turnuvaları için. Bir de şöyle bir şey vardır ya, e, lisede de ortaokulda da yani kızların futbolla hiç arası yoktur. Hiç sevmezler yani. Hani birisi futbol oynuyor, uf ne güzel sağa çekti, soldan plaseyle yapıştırdı falan. Ben böyle bir kız görmedim hayatımda. Ya da işte uf sağ kanattan ne biçim yardırıyor ya. Ya da işte orta saha oynuyorsan ya çevre kontrolü çok iyi bu çocuğun. Hemen bu çocukla e, uzun vadeli düşünerek evlenme teklif etmeli falan hayatımda görmedim ama erkeklerde böyle futbol oynayınca böyle bir havalı olduğunu gösteren. Bunu bir videoda daha söylemiştim. Basketbol daha havalı abi. Şöyle atıyorsun falan böyle işte şuraların terliyor falan. Futbol daha böyle avam böyle hani biraz daha ırgat oyunu futbol. Böyle basketbol biraz daha elit. Salon e, sporları biraz daha öyle bana kalırsa. Ben de lisede bir futbol turnuvasına katılmıştık. O zaman D şubesi falan mıydık? C miydik? D miydik? Ya e, benim de futbolum biraz iyidir. Gençler Birliği altyapısındandım ben zaten. E, hocam da bende çok büyük gelecek görüyordu ama bir kavgaya karıştım. E, yedinci sınıftayken. E, arkadaşımın suratına e, çivili kramponla vurmuştum. Çünkü o da bana ne yapmıştı? Tükürmüş müydü? Yani bir, bir şey olmuştu. Ben biraz e, hani overreaction, yani fazla reaksiyon gösterdiğim için beni şutladılar tabii ki kulüpten. Sonra da zaten bir daha gidemedim. E, ama o turnuva çok iyiydi. Son maça kadar geldik. Finale kaldık yani. Final maçında, yarı final maçında ben sakatlandım. Bal, e, arka adelem attı. Abi finale ben geri, çünkü oraya kadar ben getirmişim takımı ama kimsenin umurunda değil. Yani üçüncü tur maçını kimse izlemiyor ama final maçına bir bakıyorsun Santiago Bernabeu gibi olmuş böyle bütün okul. Herkes gelmiş, atkılar takılmış bilmem ne. Bir de böyle profesyonel halı saha vardı bizim lisede. Gelmişler işte bilmem ne falan filan. Lan oraya kadar ben getirmişim goller, asistler bilmem neler. Final maçında böyle mal gibi olma... E, hoşuma gitmedi tabii ki. Gittim iğne vuruldum oraya işte bir, neredeyse am- yeni bacak taktıracağım, ameliyat olacağım yani o derece. Ulan o böyle bir çıktım maça. E, dört bir mi beş bir mi yendik? iki tane gol attım, bir tane de asist yaptım ama maçtan sonra bacağımı bıraktım şeye. Yani resmen bacağımı bıraktım. Ondan sonra bak abartmıyorum. üç ay yürüyemedim arkadaşlar. Yani öyle adeleyi öyle bir zorlama. Lan ne zorluyorsun o kadar? Çık. Yani canı cehenneme maçın yani. Senin sağlığından önemli mi? Ama artistlik yapacağım ya. İşte erkeklerin bazen arkadaşlar beynine kan gitmiyor. Böyle oluyor yani. otuz beşte devam ediyoruz. Üzerinde üç, dört, beş ve sekiz.